Birisi benim Normandiya tünelinin girişini kazmayla açtırmış. Demek ki ablam oradan firar etti.
Evet, üst kattan çıksaydı biz kesin görürdük annemi.
Allah senin belanı vermesin ya. Ya ben artık kendimden utanıyorum ya sana laf söylemeye. Bela okutturuyorsun bana. Ya sen ne acayip bir adamsın ya. Ben sana demedim mi o günah kuyusunu kapatacaksın diye? Demedim mi? Lan üstü üstlük yetmiyormuş gibi o cunup cenabet günah kuyusundan ablanı da kaçırttırdın lan. Ya yeter bak Allah, ya çık git evimizden bak kaç yaşına geldin bak senden nefret ediyorum ben ya.
Bir dakika enişte, bir dakika. Orada dur. Ablamı ben kaçırttırmadım. Sen kaçırttırdın ya. Bana saldırma.
Bana bak bana, sen beni tanıyor musun? Benim adım Erman Kuzu. Duydun mu? Bana bir daha elinden kolunla hareket yaparsan bu oymalı odunla seni saatlerce döverim. Duydun mu lan beni?
Duydum enişte.
Duydun mu lan?
Evet.
Bin mi dedim? Bin mi dedim? Köpek! Bin mi dedim o günah kuyusunu aç diye? Bin mi dedim?
Yok enişte, demedim.
Bak. Bak sana bir kez daha diyorum. Ablam burada yok. Seni hastanelik ederim, elimden kimse alamaz. Anladın mı?
Anladım enişte, tamam.
Erman abi, Erman abi. Müdür bey yukarıda iyice sabırsızlanmaya başladı ha. Diyor ki ben Erman Kuzu'nun hanımıyla tanışmaya geldim diyor. Benimle tanışmayacaksa ben gideyim bari diyor.
Aman abim oyalayın adamı. Sakın bir yere gitmesin. Vallahi biterim ben.
Vay. Demek Yarcan'ın meşhur Normandiya odası burası.
Sen nereden biliyorsun lan benim odamın Normandiyalığını?
Lan konuşma.
İbiş. Kalksın enişte şuradan ya.
Allah Allah, benim adım Sündüz canım. Ben her şeyi bilirim, her şeyi duyarım. Bu odanın metini çok duydum ama görüp uzanmak anca nasip oldu.
Kalksana oradan.
Oğlum ben neredeyim, sen neredesin lan? Ben neredeyim, sen neredesin lan? Oğlum sen bir şey mi kullanıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın oğlum? Seni de öldürürüm bak. Seni de öldürürüm bak. Çık lan!
Ya baba bak, keşke anneme de cep telefonu almış olsaydın. Şimdi ne güzel onu arar, durumu anlatır, onu eve geri çağırırdık.
Bak kızım. Zaten şu anda cinnet bahçelerinde ananız için çiçek topluyorum. Bak seni kim seslendiriyor bilmiyorum ama böyle ağzını giydire giydire konuşma. Benim karşımda kendine dikkat et. Bak iç cinnetimi senin üstünde geçiririm. Aklın gider, aklın. Duydun mu beni? Aklın gider.
Yani enişte ablam sana koskocaman üç katlı bahçeli ev veriyor. Sen ona bir cep telefonunu çok görüyorsun. Bravo yani.
Ne diyorsun oğlum sen lan? Ne diyorsun lan? Biz sosyete, biz zengin miyiz oğlum cep telefonu taşıyacağız? Herkese ayrı cep telefonu. Bak ya. Özentilere bak ya. Özentilere bak ya. Ayrıca ablanın neyine cep telefonu yani? Neyine? Söyle bana. Ablan doktor mu? Ameliyata mı girecek? Acile mi girecek? Ne demek yani? Acil, acil, acil. Ne demek yani?
Bence 155 polis hizmeti arayalım, durumu ihbar edelim, annemi bulup getirsinler.
Sen kendini ne boğarak konuşuyorsun lan? Ne boğarak konuşuyorsun lan? Polisi niye karıştırıyorsun oğlum bu işe? Polisi karıştırma. İş büyür, daha çok büyür. Ben biliyorum polis hemen işi büyütür. Yapmayın, yapmayın. Kesinlikle hata yapmayın. İyice rezil oluruz müdüre.
Buldum! Buldum lan buldum.
Neyi buldun Yarcan?
Ya geçen kot montumun düğmesi kopmuştu.
Evet.
Hasta oldum.
Evet.
Her yerde aradım düğmeyi.
Evet.
Meğer buradaymış kerata. En sevdiğim kot montumun düğmesi biliyor musun enişte? Bu.
Ya arkadaş bu ailede bir tane zeka pırıltısı olmaz mı ya? Bu aileye pizzayı sen yedirdin, herkesin kafasını hamur ettin. Seni gebertirim Yarcan! Gebertirim! Çık git lan bu evden!
Gittim ya.
Çık git! Terliklerimi getirin! Terliklerimi getirin!
Ya enişte dur ya. Dur.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.